Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız.
Şuna doğru doğru
Spy Martinez. Şimdi örümcek oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyuna girdik.
Evet.
Evet arkadaşlar, örümcek oyununa girdik.
Ses çıkmadığını anlama. Ses çıkıyor.
Tamam.
<laughs> Spiderman.
Loading. Birazdan başlayacak.
Evet.
Evet arkadaşlar, play diyelim.
Tam
Şimdi böyle başlayacaklar ve bu adam bayılacak. Ve bunun gizemini çözmeye çalışacağız. Neden bayıldı? Öldü diye. Şimdi bu adam gidecek.
Onlardan bir
Ne oluyor diyecek. Oradan bir ses çıkacak. Şimdi oradan biraz uzun. Evet arkadaşlar. Şimdi oyuna başladık. Biz buradaki bir tane amaç oyunun amacı
Allah
arkadaşlar
burada bekleyeceğiz.
korkuyorum. Şöyle
Bir durun. Peki.
birinci
Çıkma çıkma bence çıkma çıkma.
Biz örümcek geliyor. Yoksa biz neden gitsin, değil mi?
Evet.
Evet, şimdi ben oynayayım. Evet, şimdi Ege oynayacak arkadaşlar. Örümceğin kafası da köpeğe benziyor. Al. Play bas. Şu anda telefonu dönmüyor oyunda arkadaşlar. Bir dakika. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, bu oyunu oynamayacağız. O yüzden şimdi Roblox'ta başka bir oyuna başlayacağız.
Ver bir bana.
Yok yok, ben oynayayım. Benden bir oyun seçeyim. Biz az önce Spider oyunu oynamıştık. Korkunç bir oyun oynasak lan.
Ver, ben korkunç biliyorum.
Bekle. Piggy.
Piggy olmaz. Piggy. Ben öldü bende.
Yok yok.
Niye?
Bunu bir oynayalım ya.
Ama ben oynayayım. Ben hiç bilmiyorum.
Ben bir YouTube çekiyoruz kardeşim ya. Sonra oynarsın. Şimdi
Ama iki kere sen oynadın. Küserim.
YouTube çekiyoruz. Niye küsüyorsun? Biz neden havada yürüyoruz?
Bana oynatmıyorsun çünkü.
Neden?
Beni oynatmıyorsun çünkü. Düştüm.
Ne oluyor lan, bu ne?
Düştün.
Niye düştüm?
Eve gittin.
Neden Nasıl bir oyun ki bu?
Sıra bende. Hadi. Öldüm.
Ya bu ne biçim oyun ya? Hiç anlamadım. Ya biraz kovalamaçlı bir oyun oynamak istiyorum ben.
Kaç saat orada?
Aa,
Kurt kurt kurt. Kurt oyunu efsane arkadaşlar.
ben oynayabilir miyim? Ben hiç oynamadım.
He yo, sen çok oynamıştın.
Yo.
Murat'la Ali gelince oynamıştın.
Oynadım ama ne yaptım? Oynamadım. Ama oynamadım oyun.
Sen zombiyi oynamadın. Ya gel ya, boş ver hadi.
Sen de mi? Ben zombi'den korkarım. Ben zombi'den şaşarım ama. Ben korkuyorum.
Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Kurt oyununa girdik. Kurt oyununda inşallah bekleme yapmaz.
Bekleme yapar.
Oha. Ölürsen sen oynayacaksın.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ya anne sus tamam.
Anne de
Bu videoyu yayınlayacağız biliyorsan.
Anne.
Aa bu kurt mu? Bu kurt mu şimdi? Bu tavşan mı? Tavşan mı bu?
Ama adamı da gerizekalı.
Bakın.
Şimdi bu kimdi? Bu kimdi?
Tavşan söylüyor. Hadi artık sıra bize gelsin. Çok az kaldı arkadaşlar sıranın bize gelmesine.
34 dakika 33, 32, 31, 29, 28,
Neyse. Tamam sus.
29, 59, 51, 52, 49, 48, 47, 46, 40, 45, 44.
Oyun bitti, oyun bitti.
Ya tamam.
Ya sonra söyle. Evet arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz. Evet. Nasıl başlayacağız oyuna? İşte.
Derem, derem, derem.
Evet arkadaşlar.